Evet, başlıyor muyuz? Başlıyoruz. Bugün oynayacağımız oyun Call of Duty Warzone Battle Royale oyununda sizlerleyim.
Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone.
Geçen gün çektiğim videoda biraz aksilikler oldu. Onun için de o video bayağı kötü çıktı. Ama olsun, bir sonraki video çok güzel çıkacak. Bu sefer her şeyi ayarladım, her şeyi düzenledim. Bir video daha çektim. O videoda sorun yaşadım. Şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi? Ortalarda bir yere atlayacağız. Orada paso tutacağız bir yere. Yoksa oyunda öleceğiz yani. Ortaya doğru gitmemiz lazım. Yani bugün öyle bir video çektim. Çok hoş, çok güzeldi. 15. olduk hatta.
Your primary objective is to kill them all.
15. olmamıza rağmen. Video çok kötüydü yani. Video kalitesi. Ay kötü dedim yani, sesim kötü çıktı. Mikrofon sorunlu biraz. Ondan dolayı. Bir dakika. Adam var bu arada bu arada. İlk killimizi alacağız. Bence öleceğiz ya gene. Ses var ama belli başlı ses var şu an orada.
Enemy UAV overhead.
Ama kasmalar oldu biraz. Chrome kapandı. Tamam. Benim Chrome kapanmadı da ondan da kasabilir dedim ama. Sorun yok Allah'a şükür. Tamam. Şimdi yapacağımız işlem bir tane yüksek. Aa, adam burada, adam burada, adam burada. Adam burada. Adam burada. Nerede adam? Yani mermi alalım. Bedeni silah alalım. Arabaya doğru koşalım. Gördüm adam bu arada. Aa, biz yanlış silah değiştirmişiz bu arada. Geçmiş olsun. Gördüm gördüm. Ezeceğim onu. Tabii ezebilirsem.
I'm driving. On y va.
Karşıda adam var. Nerede? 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 Neye tarafında adam var. Ya öleceğiz ya ezeceğiz gibi bir durum var. Bence biz hiç uğraşmayalım abi. Ortalarda bir yere pusup oradan savaşacağız. Oo, kaç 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 kaç. Acilen bir silah bulmamız lazım. Oyunda sesini kısmamız lazım.
Going this way.
Tamam.
Nereye gideceğiz ya? Hiç gidecek de bir yer yok şu an. Kar yağmış ne güzel. Şurada bir şey var mıdır? Sonuçta virane ya. İyi, bir taramamız oldu. Bu bir işimize yarayacağını düşünmüyorum ama.
I'm driving. On y va.
Acilen bir iyi bir silah bulup bir yere saklanmamız lazım. Şimdi şuraya bir bakalım. Girilmiyor buraya. Üstten mi gireceğiz? Nasıl gireceğiz buraya? Yok, buraya girilmeyecek gibi gözüküyor. Şu rahatlığım bozuldu şu an. Allah, ne alaka? Bununla mı gidelim? Bununla daha hızlı gideriz bence.
I'm driving. On y va.
Sizin için gecenin birinde, yok ikisinde video çekiyorum bak. Siz için diyorum abi. Sizler izleyin diye. Beraber eğlenelim de oyunun sesini biraz daha mı kıssak? Ne yapsak? Bu ses benim bile belki kulak takılı olduğu içindir ama bilemiyorum. Şöyle bir oyunun sesini kısalım biraz. Tamam, iyi böyle. Süper hem de. Tamam, süper. Benim duyacağım şekilde. Şuna araç alalım, biraz daha büyük olsun.
I'll drive.
Jingle Bang sesi geliyor lan. Jingle Bang'dan daha farklı bir ses ama. Güzelmiş müzik valla. Oo. Ne yapacağız bunu? Şu taraflarda atışı var. Abi legendary var da elimde. Bir sıkıntısı var. Ne yapacağım düşünse kapını. Oo süper. Tamam, burada pusabiliriz bence. Ortalarda sayılırız. Bence buraya adam gelir. Şuraya gelelim. 4. 4'ü de basamıyoruz. Yok, buradan gözükürüz. Şurada neymiş? Burada kapı. Biz daha böyle korunaklı bir yere girmemiz lazım. Tamam. Şu eve girelim bence biraz. Bakalım bir. Kolaçan edelim ortalığı. Kırmayacağım camları.
Tamam. Oo, silah çok güzel biliyor musun? O silahla girmeyeceğim hiçbir şey. Buraya da olmaz. Üst taraf olabilir. Bence üst tarafa pusalım abi. Tamam. Hı. Ya da ne olur? Bak bak süper bir yer buldum. Eğer oraya pusabilirsek. Bence bura... Aa, buradan camdan geliyor. Ama camdan birisi yok. Bence üst tarafı iyi gibi geldi bana. Ya da şöyle yapalım kardeş. Bak hala kasıyor oyun. Sinir oldum ben. Altta bir şeyler açık olduğu için oluyordur. Tamam, düzeldi gibi. Yok hiç. Adam var. Ses geldi ama. Nereden ateş ediyor? Aa, adam var. Bence adam var ya da yok arasında bir takıldım geldim ya. Aa, ses geliyor. Tamam süper. O kapıyı kapattık.
Got a loadout drop inbound.
Tamam. Şu an çok iyi bir yere pusmuş durumdayız. Drop mu indi oraya? Drop inmedi de. Drop 138 kilometrede.
Gas is closing.
Kilometre için
Get to the new safe zone.
Kayınca yerlerden ses çıkıyor. Eğer birisini görürsek sniper'la yardıracağız ama. Allah Allah. 62 merak ettim bir dakika. Dur, cam kapı kırılınca. Ha evet, anladım tamam.
Ben gittim kapıyı. Aa bak şu tarafta adam var. Açalım şöyle kapıyı. Orada adam var sanki. Taraflarda. Taraflarda adam var. Yok öleceğiz abi. Veya birinci olmak için de oynuyorum ya. Gerçekten. Hani bilmiyorum ama. İhtiyacım var. Araba geçiyor lan. Oy. Ne canlı indirdim be. Adam var ya bütün kemiği gitti. <laughs> Zırhı mırhı kalmadı adam. Adamı iyi yapıştırdık da ölmedi ki. Ölseydi bir de.
Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead.
Adam var, adam var gibi. Aha. Ses geldi. Yani ben kendi sesimdir. Gece gece korkuyorumdur ya. Aha. Aha geliyor. Yok lan benim şey ya. Yerin sesi geliyor.
Hayır. Yok. Başka yok. 38 kişi kaldık şu an. Bayağı bir ilerledik. Birinci olma yolunda ilerleyeceğiz inşallah bu kadar. İnanıyorum ya. İnanıyorum birinci olacağım. Böyle her yeri kolaçan edelim. Nerede ne var? Birisi bir öldürürse yandı. Genellikle böyle ölüyoruz ya. Sabit bir yerdeyiz hani insanlar yerimizi illa görüyor. Nasıl araba sesi geliyor benim. Adam yok şu anlık görünüyor. Aa, yakınlarda bir adam var ama nerede bilmiyorum.
Enemy UAV overhead.
Görünürde var gibi. İlla ki gelecek buraya ya, eminim çünkü. İlla ki yani düşünüyorum. Yani ortalardayız zaten. Buraya bir kişi girmezse ben de bir şey de bilmiyorum.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Tamam, güzel yerdeyiz şu an. Şu an bu tarafa doğru daraldığı için birkaç kişi bu eve girmeye çalışacak ki o kişiler de ölecek kardeş. O yüzden fazla şöyle ileri bakalım.
Enemy UAV overhead.
Aracı alma ihtimalleri var. Şimdi düzene sokalım. Görünürde adam yok. Yürüyen de yok ama sol taraftaki drop'un o taraftan birisi gelebilir diye düşünüyorum.
Enemy UAV overhead.
Daha daral. Aa, dur lan, korkuyorum. Yok, görünürde adam yok. Aa, şurada adam var mı? Hayır, hiç kimse gelmiyor ya.
Enemy UAV overhead.
Psikolojikman sanki birisi geldi gibi hissiyat veriyor, biliyor musun? Ya o camı kırarsam sıkıntı, anladın mı? Çok belli ederim kendi yerimi.
Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead.
Kaşını tuttu şimdi. Oradan hayatta bir giremez. Buradan girer olursa da ben her türlü vuracağıma eminim.
Gas is inbound.
Oradan girer ölür direkt, söyleyeyim ya, o kadar. Eminim. <laughs> Şu an benim tarafa dağılacak gibi. Şu an kapının açılmasını bekliyorum. Orada adam belki çıkma olasılığını bekliyorum.
Yerim çok iyi. 25 kişi kaldık şu an. Ve korkuyorum. <laughs> Her an birisi beni öldürecek diye. Ay kaşıntı. Her yerim kaşınıyor şu an. Yani bekliyorum artık. Bilmiyorum. Umarım ölmeyiz. Şu an görünürde hiç kimse yok.
Enemy UAV overhead.
Yani birisi de içeri girecek düşüncesine kapılıyorum. Yok, hiç kimse girmeye çalışmıyor. Aracı da alan yok.
Enemy UAV overhead.
Görünürde adam da yok. Ha, duman geldi oradan. Yine geldi duman. O yerdeki dumandır ya. Daha deminki gibi. Yok. Aa, hiç kimse yok valla. Gönlünde bir Allah'ın kulu yok ya. Allah. Neyse. Önden giren olursa oradan ben vururum. Arkadan giren olursa bombaya patlar. Buradan gelen olursa ben göremem. Aha gördüm valla. Gelecekler. Buraya geliyorlar. Drop'a doğru. Ha, kovalamaca oynuyorlar lan orada. Ya da yarışıyorlar mı? Ne yapıyorlar o ne? <laughs> Komedi ya. İlahi komedi. 22.yiz. Hiçbir adam öldürmeden 22. olduk. Helal bize. <laughs> Oo, bir yerden bombalar patlıyor kardeş. Bir yerde savaş çıktı. Biz izliyoruz.
Enemy UAV overhead.
Adam yok ya. Bak sinir oluyorum şöyle. Nereden bir kişi gelse bir savaşsak mı ya? Daha demin kargaşa vardı orada. Burada adam yok. Burada yok. Ha gördüm valla. Woohoo!
Gas is moving in. New safe zone located.
Adam yok. Vurdum da. Vurmakla kaldı sadece. Kaçtı adam. Çok saçma bir şey yaptım. Ben bilmiyorum. Öldü sandım bir anda. Yok orada. Sağdan soldan bir yerden girecek o.
Hadi. Hadi. Gidin ver vurayım seni.
Enemy UAV overhead.
Evet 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 evet. Oradan çık, kafanı çıkart. Kafanı çıkart. Kafanı çıkart. Kafanı çıkart.
Gas is moving.
Çok iyi vurdum, eve girdi be. Eve girdi de. İyi kaçtı vallahi. Ne yapayım? Ben beceriksizim biraz daha. Alabilirdim aslında. Karşılarda hiç adam göremiyorum. Ha gördüm orada. O mu lan? O da değil. Nereden ateş geliyor? Adamlar yarıştı bildiğin lan kamyonla. <laughs> Oyun sonuna kadar sırf yarış izledik orada. Tamam şu an daralıyorum. Ne taraf daralacak merak ediyorum. Aracım da hazır. Kimsecikler yok ama. Adam içeride, ona eminim. Şu an bizim yapacağımız tek şey burada beklemek. Ve alan nereye daralıyorsa oraya gitmek. Bu arada ateş geldi bir yerden. Hissettim onu.
Enemy UAV overhead.
Heyecanlandım. 16 kişi kaldık ilk defa. Adam yerimi öğrenemedi bu arada. Yani benim gibiydi açıkçası. Ben de fazla göremiyorum öyle zamanlarda. Taraflara bakıyorum, adam yok o taraflarda koşan. Şu taraflardan koşan hiç yok. Bakalım ne tarafta alacak. Hadi benim taraflara koşmak zorunda. Hadi be.
Final deployment is making ready.
Şu taraflardan.
Your window's closing fast. You've got gas inbound. Safe zone relocated.
İlla ki gelecekler. İlla ki. Daralırken ben aracımı ne yapayım söyleyeyim mi? Ben ne yapacağımı iyi biliyorum şimdi.
Got a loadout drop inbound.
Ben aracımı da getireyim.
Enemy UAV overhead.
Ama
You are one of 25 remaining.
adam beni bekliyormuş ya 2 saattir.
They hit us hard that time, but we'll settle the score.
Ya benim yapacağım tek şey orada beklemek lan. 15. olduk ya lan.
Aman. <laughs> 15. olarak hiç adam öldürmeden oyun bitti.
You're messed up. Find medical.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup likelamayı unutmayın. Onun haricinde yorumlarda istediğiniz oyun varsa belirtin. Oyunları oynamak isterim.
Not dead yet.
Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın diyorum. Güzel bir oyun sergiledik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu tür videolar